Eğer doğru yanıtı alamadıysak muhtemelen kendimize doğru soruları soramamışızdır. Ucuz Roman filminde çok güzel bir replik vardır. Eğer yanıtlarım seni korkutuyorsa o halde korkmayacağın sorular sor. Kendimize bir takım sorular sorarız. Başka insanlara sorular yöneltiriz. Öğrenirken, bir konu üzerinde kafa yorarken, problem çözerken aslında her zaman her yerde kendimize sürekli olarak tekrar tekrar bir takım sorular sorarız. Fakat bu sorular gerçekten bizim hayat kalitemizi artıracak, bizi çok daha güçlü hissettirecek ve yaşamda bazı sorunlarımızı çözecek sorular mı? Yoksa bunlar bize çok daha kötü hissettirecek, belki de problemleri olduğundan daha da büyük hale getirecek sorular mı? İşte kendimize nedenleri sorgulatacak sorular yerine nasılları bulabileceğimiz sorular sormak çok önemli. Bu videoda ben özellikle çok önemli ve kritik olduğunu düşündüğüm 10 tane soru hazırladım sizler için ve bu sorulara vereceğimiz yanıtlar ölçüsünde hayatlarımızın kalitesini, düşüncelerimizin ve duygularımızın kalitesini inanıyorum ki birçok açıdan olumlu bir noktaya taşıyabileceğiz birlikte. Her şey gerçekten de o kadar kötü mü acaba? Ya da bazı şeyleri biz çok abartıyor olabilir miyiz? Belki de gözümüzde büyütüyoruzdur. Ya da şu anda dikkatimizi o kadar çok yolunda gitmeyen şeylere yöneltmişizdir ki farkında bile olmadığımız, şükredebileceğimiz, minnet duyabileceğimiz pek çok farklı şey vardır. Her şey gerçekten de o kadar kötü mü? Ya da hayatımda şu anda memnun olabileceğim neler var? Küçük ya da büyük, çok büyük şeyler olması gerekmiyor. Sizi mutlu edecek, iyi hissettirecek ya da en azından memnun olmanızı sağlayabilecek küçük detaylar bulmanıza yardım edebilir bu soru. Ve her şeyin o kadar da kötü olmadığını emin olun, odaklandığınız zaman farklı güzelliklerin, yaşamınızda belki de şükredebileceğiniz başka başka şeylerin var olduğunu göreceksiniz bir anda. Bu durumda beni en çok rahatsız eden şey ne? Aslında sorunlarla ilgili şikayetlerimizin temelinde madde madde baktığımız zaman birçok şey görebiliriz belki ama bizi önemli ölçüde rahatsız eden kritik birkaç şey vardır. Bu unsuru bulduğunuzda aslında diğer birçok şeyin daha baş edilebilir olduğunu fark edeceksiniz. Örneğin biriyle ilişkinizde, iletişiminizde aslında temel nokta belki de ona hayır diyemiyor olmanızdır. Ama bu birçok farklı problemin de gün yüzüne çıkmasına neden olabilir. Burada sizi özellikle temelde rahatsız eden şey ne? Yani öncelikle çözmeniz gereken kısım ne? Acilen ve hemen bulmanız gereken problem hangisi? Odağınızı buraya yönelttiğinizde ve kaynağını bulup onu yok etmeye çalıştığınızda diğer yan nedenler, yan faktörler de kontrol altına alınmaya başlanabilir. Olabilecek en kötü şey ne?
Bu felaket senaryosu yazmak demek değil. Aslında bu bizi rahatlatabilecek bir soru. Çünkü olabilecek en kötü şey aslında bir kabus soru sormak kendimize. Yani daha ne olabilir, başımıza ne gelebilir anlamında bir soru değil bu. Şu an bulunduğunuz durumun, konumun aslında çok da gözünüzde abarttığınız kadar büyük olamayabileceğini, bir başka insanın bir başka zamanda ya da yerde sizin şu anda yaşadığınız sorundan çok daha büyük bir takım sorunlarla mücadele ettiğini hatırlamanıza yardımcı olabilir. Olabilecek en kötü şey nedir dediğinizde şu an içinde bulunduğunuz durum sizi belki birçok açıdan mutlu bile hissettirebilir. Olabilecek en kötü şey nedir sorusu bir karamsarlık, bir kabus ya da felaket tellallığı yaptıran bir sorudan ziyade aslında şu an bulunduğumuz konuma bizi şükredebilecek bir noktaya taşıyacak ender ve gerçekten de güçlü sorulardan biridir. Az önce olabilecek en kötü şey nedir demiştik. Şimdi biraz içimizi rahatlatalım ve yeni bir soruya geçelim. Bu defa olabilecek en güzel şey nedir diye soralım kendimize. Yani bu süreci atlattığımda, bütün bunlardan almam gereken dersleri aldığımda, gerçekten yeniden bir şeylere başladığımda hayatım öncesinden nasıl daha farklı olacak? Nasıl daha güzel bir gelecek beni bekliyor olabilir? Ya da hayatımda şu anda benim belki de fark etmediğim kadar güzel bir geleceği inşa etmem için neler mümkün? Neler şu anda bunu yapmamı sağlayabilir? Olabilecek en güzel şey nedir sorusunda sizin özellikle yapabileceklerinizle, seçimlerinizle, eylemlerinizle inşa edebileceğiniz farklı olasılıkların neler olduğunu kendinize hatırlatırsınız. Ve bu bizi biraz da tabii ki motive eden bir soru olacak. Bununla baş edebilmek için nasıl bir yol izlemeliyim? Hangi adımları atmalıyım? Hangi stratejilere sahip olmalıyım? Nasıl düşünmeliyim? Nasıl hissetmeliyim? Sabah uyandığım zaman kendimi nasıl güne hazır hale getirmeliyim? Kendime hangi kaliteli soruları sormalıyım? Aslında bu soruda bizim aktif bir şekilde neler yapacağımızdan bahsediyoruz. Hangi kaynaklara ihtiyacımız olduğunu, neler yapmamızın şu anda gerekli olduğunu, nereden başlamamız gerektiğini soruyoruz. Aslında bir çıkış yolu, bir kaçış planı, bir eylem stratejisi, gerçekten de bir yol planı çıkaracak bu soru bize. Diğer türlü içinde bulunduğumuz girdaptan ya da saplanıp kaldığımız çukurdan bizi başka türlü kendimize sorduğumuz sorular kurtaramayacak. Neden bunlar benim başıma geldi demek yerine bunu nasıl tersine çevirebilirim diyebilirsiniz. Bu problem henüz küçük ve müdahale edilebilir bir problemken acaba nasıl bir müdahalede bulunabilirim?
Aslında bu bir kar topunun dağdan yuvarlanırken durdurulması gibidir. Bu bir kıvılcımı söndürdüğünüzde bir yangına dönüşmesini engellemek gibidir. Bu gerçekten de küçük bir müdahaleyle büyük bir patlamanın, çok büyük bir kaybedişin engellenmesi demektir. İşte şu an yapacağım hangi müdahaleler acaba benim çok daha büyük sorunları engellememe yardımcı olabilir? Atacağım hangi küçük adımlar beni şu anda gelecekte daha güvende hissettirebilir? Şu an potansiyel hangi problemleri engelleyebilirim ve bunun için hangi adımları atmam mümkün? Ben bu probleme nasıl bir katkıda bulunmuş olabilirim? Ya da benim yaptığım ya da yapmadığım neler bu soruna neden olmuş olabilir? Bu asla kendini suçlayacak kadar böyle negatif etkisi olan bir soru değil. Burada kendini suçlamak yerine bir şeylerin kaynağını, nedenini ve temelinde neler olduğunu bulmak amaçladığımız şey. Ve sizin buna neden olan herhangi bir davranışınız, bir düşünme şekliniz, bir inancınız varsa bunu fark ederseniz bu uzun vadede size çok daha büyük avantajlar sağlayacak. Neyi doğru yaptığını bilmek kadar neyi yanlış yaptığını bilmek de önemlidir. Ve bir probleme neden olan sizin katkı sağladığınız bir durum varsa bunu bilmek size sonraki adımlarda benzer sorunları yaşadığınızda çok büyük bir güç kazandıracaktır. Şu anda hangi seçeneklere ve hangi kaynaklara sahibim? Çoğunlukla biz elimizde olmayanlara odaklanırız. Sahip olmadığımız seçeneklere ya da zayıf bir takım özelliklerimize yoğunlaşırız. Fakat bunlar bir problemi çözmekte bize yardımcı olmaz haliyle. Sahip olduğumuz seçenekler, bir takım kaynaklar ki bu kaynaklar asla çok maddi ve fiziksel kaynaklar diye sınırlandırılmamalı. Sahip olduğumuz bir takım yetenekler, bilgi, beceri, düzeyimiz, sosyal çevremiz, alabileceğimiz destekler, geçmişte bir takım şeyleri başarmış olmanın verdiği güç ve referanslar, bunlar hangi kaynaklara, hangi özelliklere, hangi seçeneklere sahip olduğumuzu çoğaltacak. İşte bu seçeneklerimizi artırmak, buradan kendimize zengin bir menü çıkarmak bize şu an var olan problemlerimizi ve bundan sonra da karşımıza çıkma potansiyeli olan sorunlarımızı kolay bir şekilde yönetebilecek gücü verecektir. Geçmişte buna benzer hangi problemleri çözdüm? Geçmişte muhtemelen şu an içinde bulunduğumuz duruma benzer, belki çok yakın ya da en azından ortak noktaları olan pek çok sorunla karşılaştık. Bunları çözdük. Bazılarını çözerken destek aldık, bazılarını tek başımıza üstesinden gelerek çözdük, bazıları için stratejiler geliştirdik, bir şey yaptık, bazen kabullendik, bazen zamana bıraktık ama bir taktikle, bir stratejiyle biz geçmişte benzer pek çok problemle mücadele ettik. Ya da ben bu problemi çözmediysem bunu örnek alabileceğim başka insanların yaşam öykülerinden acaba nasıl kopyalayabilirim? Nasıl başka insanların tecrübelerinden, deneyimlerinden istifade edebilirim?
Hangi kaynaklara sahibim ve bu kaynakları geçmişte nasıl kullanmıştım? Ya da şu anda gerçekten geçmişteki o sorunları çözdüğüm ruh haline sahip olsaydım bu sorunları çözebilmek için nasıl davranırdım, neler yapardım ve hangi adımları atardım? Ve son olarak belki de en önemli sorulardan birini soracağız kendimize. Bütün bu yaşadıklarım bana ne öğretti? Bütün bu yaşadıklarımdan hangi anlamları çıkardım? Hangi dersleri aldım? Bunlar benim bir sonraki adımda hayatımın başka dönemlerinde nelere dikkat etmem gerektiğini bana fark ettirdi. Hangi tecrübelere, hangi yaşam derslerine dönüştü? İşte ders aldığınız zaman artık hatalar birer hata değildir. Ve yaşamda her şey bir tecrübedir. Ders almayı, öğrenmeyi, yaşadıklarımızdan kendimizi güçlü bir şekilde çıkarabilmeyi başardığımızda artık sorunlarımız pek sorun gibi de gelmeyecek hiçbirimize. Bu videoda yaşamda karşılaşmamız muhtemel bir takım sorunlar karşısında ve belki de halihazırda şu anda devam eden sorunlarımızla ilgili bir takım sorularla farkındalığımızı güçlendirmeyi ve zenginleştirmeyi amaçladık. Tabii ki kendimize soracağımız sorular bunlarla sınırlı değil. Bunlar sadece içinden seçtiğimiz ve işlevsel olduğunu düşündüğüm bazı soru örnekleri. Ama siz de duruma göre, yere göre, probleme göre kendinize kaliteli, amaca dönük, uygun bir takım sorular sorma alışkanlığını lütfen edinmeye çalışın. Çünkü yaşamda önemli olan karşımıza çıkanlar değil, bunlara verdiğimiz yanıttır, karşılıktır ve bu yanıtı belirleyen şey bizim düşünce sistemimizdir ve düşüncelerimizi de çoğunlukla kendimize sorduğumuz sorularla yönetiriz. Kaliteli sorular kaliteli yanıtlara dönüşür ve kaliteli yanıtlar aldığımızda kaliteli düşünceler üreterek kaliteli bir yaşamı inşa etmemiz çok daha kolay olacaktır.